Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kara delik oynayacağız. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar polis olacağız ya da hırsız olacağız. Bilmiyoruz. Rastgele olacak işte. Tamam. Hangisini seçelim arkadaşlar? Enfeksiyon mu? Her şey için ücretsiz mi? Yağlı takım. Yağlı takım. Hadi oy verdik. Bir tane oyum. Bir tane oy var. Aa, hırsızlar burayı açmışlar ve geçmişler. Oy. Hayır. Aa, size bıçağımız var. Katiliz galiba. Aa, arkadaşlar hırsız. Aa, yazık. Burası üzülüyor. Bu da gülüyor. Bu da kızmış. Ay. Neyse. Geldi. Aa, bunun bıçağın. E, bu crowbar. Hmm, neyse. Vay SWAT. Ne oldu ya? SWAT dedim. Birinci sırada kim var? Uzak. Neyse. Ratchet. Ratchet. Bread dansı bırak. Bırak onu. Nasıl, bu ne biçim bir şarkı ya? Şu anda emete. Salsa. Salsa ne? Ha, seçiliyor. Polis mahkum mahkum olalım. Ya polis olduk. Polisin. Aa, arkadaşlar bu biziz. Ama hiç benim tipim vermiyor. Exit. Hırsızlar kaçıyor. Bir hırsız bir polis. O polis de benim. Bir tek ben polisim, hayır. Arkadaşlar ben hepsini nasıl vurayım?
Tek, e, e, iki kişi. Üç kişi oluyoruz. Üç hırsız var. Şimdi izleyeyim şunları. Aa. Lan bu. Dondurdular beni. Ya. Şimdi. Arkadaşlar ben polise çok kötüyüm. Sensin. Kafamı bayılttı. Ne oldu? Bir şey oldu. Koruyacağım ben bunu burada. Çıkarsa diye. Çıkartma yavrum. Çıkarma. Polisim ben. Niye çıkarttın? Ha, ikisini de soktum arkadaşlar. Ha, ne oldu? Yakalamayın. Hayır. Kaçtı. Arkadaşlar kaçtı. Lan. Sensin değil mi? Sensin değil mi? Anladık, sensin. Sen var ya. Şimdi sen olmazsan ben yok artık. Ay arkadaşlar yakaladım. İki tane suçlu. Üç tane suçlu yakaladım. Oo, kafamı bayılttı. Hayır. Oh. Arkadaşlar görünmez oldum. Yok artık. Soygun. Arkadaşlar ama soygun. Arkadaşlar yok artık ya.
Oha. Bunun iki ya da yirmi bir T L'si var. Hadi şu parkur geçelim biraz. Anında öldüm. Arkadaşlar şuraya atlayacaktım. Polis mahkum, polis mahkum, polis mahkum. Mahkum, pol, mahkum. Ya polis miyim ya? Hadi geç, geç, geç. Abi burada neymiş? Öf. Of of. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oh, hadi açıl, açıl. Ne ya? Çok yavaşlar. Kaç polisiz? dört. Şimdi bıçağımızı alalım. Arka ya. Sen değilsin. Sensin. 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 Biliyordum. Sen misin yoksa? Hayır. Aa dur. Doğru ya. Bakalım. Aa bu. Aa bu. Değilmiş. İzleyelim. Soygunun önünden geçti. Bu soygunda bir önünden geçiyordu. Bu çok iyi yakalıyor arkadaşlar. Çok iyi. Neyse. Geçelim. Hadi. Oh.
Arkadaşlar boş yerlere atlayacağım. Şimdi göreceksiniz. Hop. Ama hemen oldu. kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç. Bu ne ders yapıyor? Kol stand. Kol stand. Kol stand. Kol stand. Break dansı. Ratchet. Ratchet'ı çok kötü yapıyor. Tavuk. <laughs> on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Polis soygun, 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 ne olur soygun. Soygun. Yubi, soygunuz arkadaşlar. Kazanmak için yakalanmadan tüm eserleri çal. Tamam. Doğal davranıp yakalanmayacağız. Huh, girdim. Kılık değiştirdim. Kılık değiştirdim, dirdim. Hmm, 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 hmm. Kılık değiştirdim. Arkadaşlar benim elbisem bu. Gerçek elbisem. Yani oyunda oynadığım elbisem. Oynusu. Polisin yanına gideceğim. Bakalım beni anlayabilecek mi arkadaşlar? Bakalım. Olmuyor. Aa, drop here. Bu ne ya? Hmm. Şimdi polislerden kaçacağız, değil mi? Şimdi polislerin kasını bayıltacağım arkadaşlar. Nerede polis? Nerede?
Hayır. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar hiç sesimi çıkarmadım. Odaklandım ve yaptık. Yendik. Sesimi çıkartmadım. Videoda olduğumu unutmuşum. Yok. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu benim normal halim. Uyuyor. Uyan uyan. Ne gülüyorsun oğlum? Uy. Neyse, oyun için ağlama sen de. Soygun. Son bir tane daha yapalım. Polisiz. Engelli vatandaş. Tamam, anladık. Sıfır. Son bir kez daha yapıyoruz arkadaşlar. Yedi. Altı. Tamam. Hadi. Aa, sen misin? Sensin değil mi? Sen. Sen misin? Aa bu. Abi bu. Arka, arkadaşlar bu. Ya, kaçma. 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 Kaçma benden. Kaçma benden. Hile arkadaşlar. Kaçıyor. Kılık değiştirme sakın.
Aa, kafamı... Hayır. Aa, gördüm seni. Gördüm seni. Kaçma. Kaçma. Arkadaşlar bu da ne zormuş. Ö- öldüreceğim. Polisler görmüyor musunuz beni? Uy, son anda öldürdüm. Sensin. Sensin. Ne oldu? Hay. Öldüm. Ar- Arkadaşlar videom bu kadarlık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.